Oyuncak.
Dişlerini fırçalamayı sakın unutma.
Tamam Doktor Miray. Görüşürüz.
Bay bay. Sıradaki gelebilir.
Ah, ah, dişim çok ağrıyor. Merhaba Doktor Miray.
Merhaba.
Dişim çok ağrıyor. Hemen bakabilir misin acaba? Buradan göreve gideceğim de.
Bakabilirim. Tamam. Bu senin için çok küçük. Bu.
Oh. Oh, evet, ben bu masaya oturamam ki. Ah, oh, ah, tamam, buraya oturayım. Oh.
Bir muayene edelim. Ağzını aç.
Ah.
Bu dişlerin çok temiz, temiz, temiz. Çürük var bunda.
Ah, işte o dişim çok ağrıyor doktor. Ah.
İlk önce burayı temizleyeceğiz.
Ah. Ah.
Aa, bu diş çok çürümüş. Kökünden gitti resmen. Ben şimdi senin dişini alacağım. Alıyorum.
Ah.
Diş kalıbı ve de macun. Şimdi yeni diş yapalım. Şimdi dişin hazır oldu. Şimdi dişini takacağım. Şimdi takalım. İşte oldu.
Ah. Oh, teşekkür ederim doktor. Ama hala çok ağrıyor. Bu ağrı ne zaman geçecek? Ah.
Ben senin için bir ağrı kesici iğne yapayım.
Ah, tamam tamam doktor, yap tabii. Buradan göreve gideceğim. Bu ağrıyla çalışamam. Al, koluma yapabilirsin.
Şimdi yapıyorum.
Ah, ah, tamam mı? Bitti mi?
Bitti.
Ah, teşekkür ederim Doktor Giray.
Dişlerin çürümemesi için sabah ve akşam fırçala.
Haklısınız. Teşekkür ederim.